Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün 19 Aralık Pazartesi, günün öne çıkan gelişmelerini aktarmak adına ekran karşısındayım. Bu videomuzda genel olarak bir piyasa analizi yapacağız. Genel olarak bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Hemen sonrasında da bugünün öne çıkan gelişmelerini sizlere aktarıyor olacağım arkadaşlar. Dilerseniz şimdi vakit kaybetmeyelim ve hep birlikte videomuza geçelim. Ancak öncesinde ufak bir hatırlatma. Hala kanalımıza abone değilseniz güncel içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Genel olarak piyasaya bakacak olursak market cap'imiz 808 milyar dolar seviyesinde ilerliyor arkadaşlar. Bitcoin ve Ethereum dominansı ise burada yer alıyor. Toplamda 57.8'lik bir Bitcoin ve Ethereum dominansı yer alıyor. Baktığımız zaman piyasa genel olarak kırmızı bir şekilde ilerliyor aslında. İlk 10 kripto paraya baktığımız zaman son 24 saatteki işlemlerine baktığımız zaman Ethereum'da 0.44'lük bir yükseliş var. BNB'de 0.85, BUSD'de ise 0.02'lik ufak bir yükseliş var. Bunun dışında kırmızı mumlar görmeye devam ediyoruz piyasada. Bitcoin'e bakacak olursak 17.700 dolar seviyesinde ilerliyor. Hafta sonundan bu yana zaten 16.600 ve 16.800 dolar arasındaki dar bantta hareket etmeye devam ediyordu. Ethereum'a bakacak olursak da Ethereum'da anlık olarak 1183 dolar seviyesinde ilerliyor arkadaşlar. Ethereum'da hafta sonundan beri aslında sabit kaldı diyebiliriz. 1170 dolarla 1190 dolar arasında sabit kaldı. Hafta sonundan bu yana, dünden bu yana pozisyonlarını korumaya devam ettiklerini söyleyebiliriz aslında. Genel olarak piyasadan bahsettik. Şimdi günün öne çıkan gelişmelerini aktarmaya başlayalım. Bence bugünün en önemli gelişmelerinden bir tanesi Elon Musk'ın açmış olduğu bu anket arkadaşlar. Elon Musk'ın görevini bırakmaya yönelik açtığı bu anket Dogecoin'i baskı altında bıraktı diyebiliriz aslında. Dogecoin'in fiyatında maalesef ki düşüş yaşıyoruz. Yükselişler devam etmiyor. Baktığımız zaman son bir gün içerisinde %1.33'lük bir düşüş söz konusu. Hemen tweet'e bakacak olursak Twitter başkanı olarak istifa etmeli miyim? Bu anketin sonuçlarına uyacağım şeklinde bir anket başlatmıştı Elon Musk. Bildiğiniz üzere Dogecoin'le olan yakınlığıyla kripto para piyasasında oldukça hakim birisi aslında. Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasının ardından 5 hafta geçti. Daha önce Musk ve Buterin Dogecoin'i yükseltmek için birlikte çalışmayı planladıkları söylentileri üzerine Dogecoin'in fiyatı %8 artmıştı. Ayrıca Doge One uydusunun da fırlatılmasının hızla yaklaştığı haberi üzerine bir haftada %25'lik bir yükseliş yaşamıştı. Sonrasında Twitter başkanlığından istifa edip etmemesi şeklinde bir anket başlattı. Ankette gördüğünüz üzere %57.5'lik bir kesim Elon Musk'ın Twitter başkanlığını bırakmasının gerektiğini düşünüyor. Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin ise Musk'ın şu anda %42,5'lik istifa etmemesi gerektiği yönünde oy kullandığı anketi yorumladı. Buterin kamuoyu yoklamasını yayınlama ve buna uyma kararına saygı duyduğunu ifade etti.
Binance CEO'su CZ ise Musk yolunda devam etmesini söyleyen bir yanıt verdi arkadaşlar. Bu kısımda Binance'den söz açılmışken Binance kısmında da önemli bir gelişme var aslında. Dünyanın en büyük kripto para borsası olan Binance'in ABD kolu Binance US bugün itibariyle yeni bir adım attı. Kripto para sektöründe düşüşler devam ederken, kötü gidişat devam ederken Binance çalışmalarına hızla devam ediyor. İflas etmiş bir kripto kuruluşu vardı, Voyager Digital, mutlaka sizler de duymuşsunuzdur. Son yapılan paylaşımda Binance US'e varlıklarını 1.22 milyar dolara satın almayı kabul ettiklerini söyledi. Binance US'in CEO'su ise konuyla ilgili yaptığı açıklamada bugün Binance US Voyager'ın yeniden açılan iflas varlık müzayedesinin en yüksek ve en iyi teklifi seçildi. Anlaşma tamamlandığında Voyager kullanıcıları nihayet dijital varlıklarına Binance US platformundan erişebilecekler şeklinde bir paylaşım yaptı. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz dönemde FTX borsası da Voyager'ın varlıklarını satın almak için resmi teklif yapmıştı ve Binance ile FTX bu kısımda karşı karşıya gelmişti aslında. FTX'in iflas etmesinin ardındansa zaten en güçlü aday olarak Binance öne çıkıyordu. Bu şekilde Binance de Voyager'ı satın almış oldu. Bu arada bizler de güncel bir şekilde haberleri Twitter hesabımızdan ve Telegram kanalımızdan paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler de bunlardan haberdar olmak isterseniz Twitter ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi günün öne çıkan diğer gelişmelerine hızlı bir şekilde değinelim. Nijerya Bitcoin'i ödeme aracı olarak tanıyan yasa tasarısını gündeme aldı. Nijerya geçen sene Ekim ayında dijital para birimi eNaira'yı tedavüle çıkardı ancak bir yılı aşkın süredir geçen zamanda ülkenin dijital para birimi çok düşük bir benimseme oranına sahip oldu. Şimdi ise Nijerya hükümeti Bitcoin ve kripto para birimlerinin yasal olarak kabul edileceği bir yasa çıkarmaya hazırlanıyor. Kripto paralar için ve Bitcoin için Nijerya cephesinde önemli olan bir gelişme. Dünya üzerinde ne kadar yaygın bir şekilde kullanılırsa elbette ki kripto para piyasası adına olumlu bir izlenim bırakacaktır. Olumlu bir seyir olacaktır. Shiba kısmında da Binance'de 2022'de en çok izlenen kripto paralar arasında yer aldığı söylenmiş. Baktığımız zaman Bitcoin ve Ethereum'la birlikte bu yıl Binance'de en çok izlenen kripto para biriminin Shiba olduğu belirtilmiş arkadaşlar. Bunun dışında önemli olarak gördüğüm bir diğer haberse eski FTX CEO'su SBF'nin ABD'ye iade itirazını geri çekeceği, dolandırıcılıkla suçlanıyordu bildiğiniz üzere ve ABD'ye iadesi söz konusuydu. Bu konudaki itirazını geri çekmek için duruşmaya çıkması bekleniyor. FTX kurucusunun iade itirazını geri çekmesinin ardından ABD'ye iade sürecinin hızlanacağı ve üzerine atılı suçlar konusunda yargılanmaya başlanacağı düşünülüyor. Yakın zamanda zaten kendisi Bahamalarda tutuklanmıştı ve son olarak da 5 yıldır hareketsiz duran Ethereum cüzdanları uyandı şeklinde bir haber var arkadaşlar. Bu da oldukça önemli bir gelişme. 5 yıldır hareketsiz duran Ethereum cüzdanları Büyük miktarda Ethereum transferi gerçekleştirdi. Lookonchain tarafından paylaşılan verilerde atıl durumdaki iki Ethereum cüzdanının faaliyetlerine yer verildi ve ciddi manada 22.983'lük bir Ethereum transferi gerçekleştirildi. Bu anonim Ethereum transferlerinin yanı sıra Lookonchain Three Arrows Capital'in yüksek miktarda Ethereum taşıdığını raporladı. Bugün Binance'ten yaklaşık 2.8 milyon dolar değerinde Ethereum çekildi arkadaşlar. Three Arrows Capital'de adresinin hala yaklaşık 7,85 milyon dolar değerinde Ethereum'a sahip olduğu bildirildi. Günün öne çıkan gelişmeleri bu şekildeydi arkadaşlar. Güncel bir şekilde kanalımızda içerikler paylaşmaya devam ediyoruz. Bilgilendirici içeriklere yer veriyoruz. Altcoin sepetleri yapıyoruz. Coin incelemelerine yer veriyoruz. Bunun dışında para kazanabileceğiniz airdroplara ve testnetlere yer vermeye çalışıyoruz. Sizler de bütün içeriklerimizden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bize destek olmak isterseniz de videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Twitter ve Telegram kısmında da güncel bir şekilde haberleri paylaştığımızı az önce belirtmiştim. Onu da tekrardan bir hatırlatmış olayım. Benim bu videoluk anlatacaklarım genel olarak bunlardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.